Nasılsın Ramazan Bey?
Teşekkür ederim hocam, sağ olasın.
Ramazan Bey, nasılsın bugün?
Bugün çok iyiyim hocam da teşekkür ederim.
Çok sevindik. Bugün ameliyattan sonraki 7. günün. 5 gündür servistesin, 2 gün yoğun bakımda kaldın. Her şey yolunda, gayet güzel, kalbin çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Bugün seni nasipse taburcu edeceğiz.
Çok iyiyim. Size çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız hocam.
Sen de iyi ki varsın.
Hayatımızı sizlere borçluyuz. Size sağlıkçılara çok çok teşekkür ederim.
2019 yılından bu yana kalp cerrahisi operasyonları hastanemizde koordinatör hastane eşliğinde yapılmakta. Hastamız Ramazan Bey geçen hafta pazar günü kalp kriziyle hastanemize başvurdu. Yapılan anjiyosu neticesinde, kardiyoloji doktorumuz yapılan anjiyosu neticesinde ana damarında darlık ve aynı zamanda ana damarında bir pıhtı tespit edildi. Bu sebeple kendisinin göğüs ağrısı olması üzerine biz acil olarak ameliyata aldık. Ameliyatımız yaklaşık 4 saat sürdü. Ameliyattan sonra 2 gün yoğun bakım takibine aldık hastamızı. Zaten ameliyatın hemen ardından 4. saatinde hastamız uyanmış idi. Bu hafta başında servise aldıktan sonra yaklaşık 5 gündür servisimizde tutuyoruz. Bütün tetkikleri normal, genel durumunda iyi olması üzerine hastamızı bugün taburcu ediyoruz. Yavaş yavaş.
Malazgirt Devlet Hastanesi'ne sabah gittim. Gittiğimden zaten acile gittim. Kontrol amacıyla gittiğimden beni acilen şeye sevk ettiler. Muş Devlet Hastanesi'ne sevk ettiler. Ambulansla gönderdiler. Geldim orada sağ olsunlar. Gece gereken bir operasyon yaptı doktorlarımız. Bir ameliyat gerçekleştirdiler. Gerçekten çok gurur verici bir ameliyat yaptılar hocalarım da. Ben hocalarım da çok çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar ki iyi ki Muş'ta da bile bir doktorlarımız var, hocalarımız var. Demek ki Muş'ta da bile bir ameliyat gerçekleştirebiliyor hocam.
Yavaş yavaş.
Efendim?
Yaklaşık 2 yıldır hazırlıklarını yaptığımız, kalp merkezi olmak için uğraştığımız çalışmalarımızın sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Hastanemizde özellikle personel eğitimi olsun, tıbbi cihaz ve donanım desteği olsun ve bakanlığımızın da bize vermiş olduğu destekle birlikte açık kalp ameliyatlarını başarılı bir şekilde yapmaya başladık. Süreç uzun sürdü. Yaklaşık 1,5-2 yıldan beri bunun mücadelesini vermekteyiz. Sadece açık kalp ameliyatı değil, bunun dışında non-vasküler olsun, vasküler olsun, periferik girişimsel işlemleri de hastanemizde başarılı şekilde uygulamaktayız. Artık hastanemiz sevk veren bir hastaneden ziyade çevre illerden sevk alan bir hastane noktasına geldi. Özellikle çevre illerden SVO dediğimiz inme vakalarını da hastanemize kabul edip başarılı şekilde girişimsel işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Bundan sonra da hastanemizde özellikle eğitim araştırma ve üniversite hastanelerinde yapılan girişimsel işlemleri, açık kalp ameliyatı olsun, girişimsel radyolojik işlemler olsun, başarılı bir şekilde uygulamaktayız. Vatandaşlarımızın il dışına gitmesine gerek kalmayacaktır.